vakit namaz kılıyorum. Benim kocam büyüktü biliyor musun sen? Ki birinin götünün kıl olmak ne demek? Kadın ne demek? Hele de koskocaman bir adamın senin oğlun yok mu? Senin kızın yok mu? Damadın yok mu? yok mu ya? Bize bize bir de utanmadan ahlak dersi veriyorsunuz. Gezideki çocuklara iftira atıyorsunuz. Yok efendim seviştiler yok efendim işediler oraya yok efendim bilmem ne. Ben gittim gördüm ben Türk'üm Türk bayrağı için tek elinde değil biliyor musun? Kesinlikle değil. Ayıp ayıp. Benim hocam müftü diye sesini çıkaramıyor. Şalvarla dolaşıyor. Hayır efendim. Ben şalvarlı bir adamla evli olmak istemiyorum. Ben gayet Türkiye Cumhuriyeti'nde medeni toplum, medeni Türk toplumu istiyorum. Gayet de kot pantolon giysin dolaşsa. Hayır. Niye size yalakalık olsun diye. Onu da boşayacağım. Allah belanı versin.